Allah Allah, Allah Allah. Niye açmıyor ya bu?
Yalnız kalmak istiyor. Kafasını dinliyor, kafasını dağıtıyor adam.
Ya siz nasıl bu kadar rahat oluyorsunuz ben onu anlamıyorum. Ya başına bir şey geldiyse?
Başına bir şey gelse haberimiz olurdu. Sakin ol Selim.
İnanmıyorum size ya.
Eminim hanım arkadaşlarından biriyle kafasını dağıtıyordur. E, hanım arkadaşı listesi epey uzun olduğuna göre her gece bir hanım arkadaşının yanında kafasını dağıtsa e, epey bir zaman teselli bulur.
Sen nasıl böyle üstten üstten konuşuyorsun? Beni cezalandırmaya mı çalışıyorsun?
Selim, hey!
Ne? Ya kendine bir şey yaptıysa diyorum ya. Ya bunalıma girip yukarıdan bir yerden saldıysa kendini diyorum.
Selim sen babanı hiç tanımamışsın canım. O dünyada en çok kendini sever.
Ya yengem haklı bu konuda bak. Rahat ol artık. Yoktur bir şey. Hadi.
Selim.
Baba nerede kaldın ya?
Ne oldu? Canlı cenazeme saygı duruşu mu var?
Yo, seni merak ettik.
Tahmin ederim.
Enişte çalışma odasına gidip bugünü konuşalım mı?
Hayır.
Baba o çantada ne var?
Tüfek yoktur değil mi lan?
Baba!
Selim saçmalama.
Baba.
Efendim? Ne oldu?
Yok bir şey yok.
Artık emekliye ayırdım kendime. Bundan sonra siz çalışacaksınız. Ben balık avlayacağım.
Efendim Serdar.
Merhaba yenge, nasılsın?
Hastanedeyim, söyle.
Halide anne nasıl oldu?
İyi değil Serdar. Doktorlar yanında.
Yapma ya, hay Allah. Mustafa'yı bıraktılar mı peki? İçeride mi hala yoksa?
Yok daha gelmedi. İfade alıyorlar herhalde.
Yenge, benim içim hiç rahat değil.
Niye?
Bana yalan söyletti Mustafa. Üç gündür oradayım dedirttirdi. Daha yeni gelmişti. Kerim Mustafa mı vurdu yoksa?
Ya saçmalama Serdar. Sen benden daha iyi tanıyorsun Mustafa'yı. Yapar mı öyle şey?
Bilmiyorum yenge. Benim eski tanıdığım Mustafa değil artık o.
Bak duymasın böyle söylediğini.
Bir şeyden kaçıyor Mustafa. Bu tekneyi de onun için aldı. Kaçmak için.
Kaçan adam niye koşa koşa İstanbul'a dönsün? Delirdin mi sen? Ya hadi sinirlerimi bozma, kapatıyorum.
O herifin öldüğü gece de buradaydı.
Ne diyorsun sen? Hangi heriften bahsediyorsun?
Namlıların oğlunun öldüğü gece. Benim tekneyle denize açıldı. Sonra birdenbire kayboldu ortadan.
Sarhoş musun sen?
Yok hayır.
O zaman kafayı yedin.
İçim rahat değil.
Bana bak, zaten bin tane dert var başımızda. Allah aşkına bari sen yapma ya. Arkadaşının elinden tutacağın yerde nelerle suçluyorsun onu. Mustafa duysa yüzüne bakmaz bir daha.
Sen olsan öyle düşünmez miydin? Çok tuhaf davranıyor bu Mustafa.
Bak ne diyeceğim. Kalk gel buraya, yüz yüze konuş Mustafa'yla. Ne düşünüyorsan açık açık söyle. Ama sakın bu saçmalıklardan kimseye bahsetme, duydun mu beni? Kalk gel, kafana ne takılıyorsa onunla konuş. Hadi kapatıyorum ben, Halide anneyi yalnız bıraktım.
Kusura bakma. Tamam. Tamam konuşuruz yine.
Korkma tamam mı, korkma. Şimdi aşağı ineceğiz tamam mı? Sigortalar aşağıda. Geç önüme.
Ben aşağı inmem.
Kırdırtma kafanı şimdi. Bu karanlıkta babanı mı bekleyeceğiz? Yürü.
Ay! O kim şimdi? Babanlar da olamaz.
Kim o?
Sus gözü kör olası sus!
Mukaddes yenge, benim Mehmet.
Oh. Oh Mehmet.
Anne.
Ay gel gel. Seni Allah gönderdi vallahi.
Rahmi abi aradığında Taksim'deydim. Anca gelebildim. Kerim abi nasıl?
Aynı aynı o. Bana bak hadi insan sigortalara bak. Ben evin bütün ışıklarını açınca tabii evde eski ya kaldırmadı.
Nerede sigortalar?
Aşağıda. Gitsen aşağı, biz seni burada bekleriz hadi. Ay benim aslan oğlum. Nasıl da kapıya kim o dermiş ha?
Anne yapma ya.
Nasıl yapma ya?
Mustafa.
Anneciğim. Ben yanındayım Hacer.
Mustafa.
Mustafa da gelecek.
Annen. Mustafa. Diye diye öldü de. Onu Allah affetsin.
Anne. Halide anne. Anne. Anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.